Aman Toros dağlarının da boran olur yükseği. Aman yükseğinde de yine avlasaydım geyiği geyiği geyiği. Aman benim yarim şalvar giymiş. Aman benim yarim şalvar giymiş de yine sallanıyor peyigi peyigi peyigi. Aman ne sandın, aman ne sandın, yine gavurun kızı sen kendini ne sandın, ne sandın, ne sandın? Aman yine gurbet ele gider de beni dönmez mi sandın? Zalimin kızı.
Söz almış.
Nerede?
Bağların içinde.
Tarsuslu diller adıma, doyum olmaz tadıma. Tarsuslu diller adıma, doyum olmaz tadıma. Tarsusluyu alacağım köylünün inadına. Anam kıyıdan gel, ortası çamur kıyıdan gel. Surların kilidi, akşam gelenler kimidi? Ey şeyler Fatma'ydı, sarılıp sarılıp yapmaydı. Bahçelerde domata, ondan olur salata. Bahçelerde domata, ondan olur salata. Ayın baban vermezse, turşu da kursun dolaba. Kıyıdan anam kıyıdan gel, kıyıdan gel.
Arkadaş var Nerede? Sürüklemedik döşeğin üstünde.
Bir dakika dayı. Ya bu hanım niye bizim aramızda?
3 gün rahatsız ediyor, o bizi durmadan aramıza alıyor.
İsteyecek.
Nereye gidersek aramıza götürüyor.
Ha, kıza sahip çıkmak için aldık.
Ya oynasak da beraber, yatsak da beraber, kalksak da beraber.
Ya muhtar benden duymuş olmadı. Böyle bir kız eli var mı? Kerpeten ya. Bak, ele bak ya.
Yeni kızlar öyle.
O ele bak, insan bir şey. Bu ne ya?
Bu yeni kızlar öyle kardeş.
Kim o? O kim ya?
Kızımızı istiyor.
Kız damat adayı mı? Kıza mı gönül vermiş? E dur canım, ne var vermişse az kız sahip çıkın kıza.
Bakacağız oğlum.
Kolay gelsin dayı.
Sağ ol hemşerim. Ben onun için ölürüm, ölürüm.
Sen ölmüşsün zaten yani. <laughs> Ölmüşsün yani.
Kim? Kim ben?
Dur be!
Ha?
Sakin ol ya. Onu mu seviyorsun?
18'indeyim. Yeni çatıldı işte ha.
Sen.
Ya.
İhtiyar keçiye.
Herhalde.
Ya. İste verirler canım belki.
Vallahi bir şansımı deneyeceğim abi.
Deneyelim, deneyelim, deneyelim.
Vallahi abi deneyeceğim.
Ne dolaşıyorsun sen bizim etrafımızda?
Vallahi ben bu kızı severim.
Ya seviyorsun ama sen şu durumunda bizim kıza bakacak kudretin var mı?
Ne varmış bu durumumda? He?
Ya bizim bir sürü isteklerimiz var. O zaman sen bunları yerine getirebilirsen ben sana
Ne söyle işte.
bir kara çadır,
Aha.
bir sırmalı tüfek, bir kuyruğu güdük eşek,
Aha. Aha.
10 lira bir beşli, bir kakkı bırak keklik.
Aha.
Bunları verirsen, bunları verebilirsen kızımızı sana verelim biz.
Ulan ben onları verdikten sonra var ya, tartı potlacısını alırım lan.
O zaman sana kız yok.
Öyle.
Ben ne yapayım dayı, yoksa yok. Hı yani.
Başka yöntemi deneyelim.
Hı yani. Ne yapayım yani?
Diyorum. Senemi veremem diyorum. Bunları ben kaldıramam diyorum. O zaman neyine besleyeceğim bu kuzu? Türkü çağırabiliyor musun hemşerim?
Hemşerim, türkü çağıra gene beslerim.
Bir hadi bir türkü söyle o zaman.
Ahey! Ala köpek gibi damdan düştüm gürpeden. Biz ben seni öpmedim mi de camımızın böyle gibi şarpadan, şarpadan. Ah gel sarılalım yatalım sensizin evde ben bizim evde. Vay gelin. Ha be. Vallahi beslerim. Vallahi beslerim.
O zaman bir tane konuşturak bakalım ne diyorlar. Yanına geç bakalım.
Ha kurban. Ha canım. Sana kurban olurum canım. Ne diyorsun? Vallahi gönlü var ha. Ya vallahi benim aklım dolaştı. Ya şöyle bir bakayım ya. Kurban olayım seni yaradana canım. Aman canım. Aha. Ulan siz beni kandırdınız. Oğlanı verdiniz kız diye lan. Ulan size ben şimdi sormaz mıyım?
Aylar doldu bugün, doldu boşaldı bugün. Gel kardeş görüşelim, ayrılık oldu bugün. Ayın elinden nereye gideyim yar, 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 yar.
Geldi gelin kınası, geldi asker kınası, oynasın arası, oynasın kaynanası. Oğlan bizim, kız bizim, çatlasın kaynanası, çatlasın kaynanası. Geliyor düğün alayı, kaynanalar çeksin halayı. Geliyor asker alayı, kaynanalar çeksin halayı.
Kına gecelerinde nasıl ki kızın anası ağlar, asker kınasında da herhalde oğlanın anası ha o bir de yalnız değil. Nasılsınız?
İyiyiz.
İsminiz efendim?
Emine.
Emine Hanım. Kaç çocuk var?
Bir oğlum bir kızım var.
Bu bir evin bir oğlu mu oluyor? En büyüğü mü?
En büyük.
İlk göz ağrısı.
Evet, ilk göz ağrısı.
Şimdi askere gidecek. Siz babası oluyorsunuz herhalde. Tarsuslu musunuz?
Evet, Tarsusluyuz.
Şekil şemal suyun biraz öte yanı ama.
Evet.
Neresi?
Annem babam Bulgaristan'dan gelme.
Öyle mi ya?
Evet.
Toşna yaptı şimdi.
Annem Kırcaali kazalı, babam Karnabat kazalı.
Kırcaali adını nereden alıyor biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum adamı.
Söyleyeyim ben sana.
Bana anneme.
Kırcaali adını benim babamdan alıyor.
Evet.
Babam Ali tırcılığa başlayınca o kasabadan geçerken Tırcı Ali, Tırcı Ali derken zamanla öyle Kırcaali diye yersen <laughs> bir isim konulmuş yani.
Evet.
Kaç maciri siz?
Babam Gül 1951 macuru.
Siz?
Ben burada doğdum, büyüdüm.
Burada doğmuşsunuz. Siz Emine Hanım?
Ben de burada doğmuşum.
Hatırlıyor musunuz aşağı yukarı orada konuşulan şey ma?
3-5 3-5 diyorlar işte.
3-5 demiyor. Sen dil kaykılmış iyice.
Yaşlılarımız.
Kaykılmış senin dil var o. Ey.
Hey.
Yapıyorsun kendini samıt. <laughs> Somağını şişirme, kızanın gidecekti asker annesi. Yalayacak iki şavar adam akıtacak senin bacından vurayım ha. Hey! Ya pes kendini maymun bana anlıyorsun. Bu aşağı yukarı oraların az buçuk dili. Sanıyorum büyükler daha mısmıl bilecek işte. <laughs> Unutmuşsunuz siz onu. 23 yaşında.
Evet, 23 yaşında oğlum.
Yakışıklı.
Evet.
Peki anne için zor, böyle ağlıyor. Haklı, evladımdan ayrılacak. Az da değil, 15 ay. Baba için nasıl bir şey böyle asker babası olmak?
Ben gururluyum, mutluyum. Yani küçükten beri büyüttük. Yani şimdi askere gönderiyoruz yani. Çok gurur diyorum yani.
Siz nerede yaptınız?
Ben de Ankara'da yaptım.
O da mı Ankara'ya gidiyor?
O da Ankara'ya gidiyor, evet.
Aynı yere mi?
Aynı, evet aynı yere gidiyor.
Baba oğul aynı yerde yapacaksınız.
<laughs> Evet. Ankara Mamak.
Aile geleneği herhalde bu yani.
Bizim sülalemiz hep aynı yere çıktı. Hep Mamak'ta yapıyorlar.
Mamak'ta yapıyor yani. Neciydiniz orada?
Ben erdim ben. Normal muhabere.
E canım yüzbaşı olarak yapacak hali yok aslında. <laughs> Sınıf neydi yani?
Muhabereciydim.
Muhabere. Ya bir gün nöbetçi çavuşum. Bizim koğuşçu vardı. Ankara deyince aklıma geldi Fatih. Çıkamayız biz buradan. <laughs> Çıkamayız. Bir gün yanaşık düzen eğitimindeyiz. Helikopter vurmaya çalışıyoruz. <laughs> Çıkamayız biz o işin içinden. Siz ne hissediyorsunuz anası? O kadar şebeklik yaptık, hala gözler dolu ama.
Valla ben de onurluyum, gururluyum. Vatan için evladım feda olsun. Bir evladım da olsa, 10 evladım da olsa. Vatan için feda olsun. Şu bayraklarımız inmesin. Ama işte ana yüreği insan yine de burukuyor, üzülüyor. Hani üzülmeyeceğim dedim. Yine de insan istemeyerek de yani çok üzülüyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.